Mesleklerinde. İyisin, sağ ol. Ee, dedim.
Sulu sulu diyorsun değil mi?
Evet. Izgaralarınız.
Evet.
Değil mi?
Kaburga.
Bizim de dana kaburga. Aleykümselam, bak böyle yağlıyoruz hocam. Şu
Yağlıyorsun, ızgara geliyor değil mi?
yağlıyoruz, ızgaraya geliyor. Ondan sonra hafif kızardım burada.
Yağ da o köftenin yağısı geliyor üzerine mis gibi.
Hem ekmek içine. Tabii evet. Bak şimdi şöyle hemen gördün mü bak hemen.
Heh, nar gibi kızardı.
Evet. Lezzet yağımız zaten. Yağsız köfte olmaz.
Olmaz tabii.
Kıyma da olmaz yağsız kıyma.
Et yağlı olacak, kendi yağ olacak.
Evet, kendi yağı olacak.
Dolduruyorsun ızgarayı.
Evet, ızgaraya devamlı dolduracağız. Devam sıcak sıcak böyle.
Ne kadar kuzu var içerisinde?
Biz kuzu atmıyoruz hocam.
Hiç mi yok?
Hiç yok bizde kuzu. Biz dana kaburga kıyması işte e, uygun yani.
Tamam. Baharat ne var?
Baharat da söyleyelim baharatı.
Söyle tabii ya.
Söyleyelim tabii ya. Ee, biz baharat, karabiber yok efendim.
Tuz, karabiber.
Bizde kimyon var, e, tuz var, ekmek var, bayat ekmek.
Tamam.
Dört çeşit maddemiz var. Et, kıyma, kimyon, tuz.
Tuz. Başka?
Başka bir de sevgimizi katıyoruz, dua ediyoruz bir de dua.
Sevgimiz var değil mi? Ya, değil mi? Evet.
Yasin Uğur. Evet, geldi tereyağlar, bol tereyağlar. Az tereyağı efendim, böyle buyurun. Evet, çekiver köfteleri aldı.
Eline sağlık Yasin abi.
Ne demek, sağ ol.